Lokumlarımızın kesimi burada gerçekleştikten sonra kesilen lokumlarımız fazla e, pudra şekeri ve nişastadan e, elek yardımıyla ayrıştırılıp e, kasalara alınıyor. Daha sonra e, gramajlama yapılıp müşterilerimize iletiyoruz. İmalathanelerimizde üretilen ürünler burada kolilenip, e, gramajlanıp, paketlenip e, müşterilerimize iletiliyor. Ürünümüzün paketlenmesi şu şekilde oluyor.
Çekim hiç sevmem. <laughs> Kaçarım olduğunca. Işığı açayım mı?
Bu kalmış burada. Bunu da yapın. elli tane hemen hazırlayalım. Hazır mı? Kolilere koyun. Beyefendinin şeyleri tamam. Biriniz gelsin onu hallediversin. Yani sesimizi herhalde yakında çekebilirsin şöyle duvarı. Verirsen bir daha sayıyorum ben. Saydığına pek ben güvenim yok.
Ee, on, yirmi, otuz,
Otuz, kırk.
Gül lokumlarını müşterimizin istediği şekilde paketliyoruz. Kolileri güzelce yerleştiriyoruz. Kargo ile kendilerine gönderiyoruz buradan.
bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu tarafa elli üç yıldır bu işle uğraşıyoruz. Şimdi bizim gülümüzün has bir özelliği var. Türkiye'nin hatta hatta dünyanın her tarafından buna bir rağbet var, istek var. Ama e, tabii ki yurt dışına göndermemiz veyahut da çalışmamız biraz sıkıntı yaratıyor. Ee, ama Türkiye içerisinde bütün bölgelere, bütün şehirlere gönderiyoruz. Bir sıkıntı var. Bazen yetişmediği zamanlar oluyor. Tam şimdi bayram e, arasında, Ramazan bayramı arasında çok çok daha e, hızlı bir şekilde e, satışlar var. Online alışverişlerde e, tabii şu anda yetişemiyoruz. Ama bunun için e, daha da bir değişik şeylerimiz var, düşüncelerimiz var. O yetişmek için mutlaka onu da karşılayacağız. E, çok, talep çok. Çünkü çeşidimiz çok bizim. seksen beş çeşit lokum ürünümüz var. seksen beş çeşit.
Gül ürünü.
Gül ürünü olarak yirmi yirmi beş çeşit var. Bunların değişik şekilde. Ama Isparta gülü bu. Ee, diğer güllerden değil, Isparta yağlı güllerden, kokulu güllerden olduğu için e, çok büyük bir talep var. Sadece gül lokumu olarak çok da dönüp gelenler var. Mesela Antalya'dan e, Burdur üzerinden geçmeden bu tarafa uğruyorlar gül lokumu alalım diye. E, ve bizim e, kargo usulü çok çalıştığımız var. Yani çok istek var gül lokumu olarak. Bunun biz e, aylar önce başlıyoruz zaten e, hazırlığa. E, onun için e, müşterilere yetişmek için uğraşıyoruz. Gül lokumumuz doksan lirayla beş yüz lira arasında değişiyor. Bunların fındıklı, fıstıklı, Antepli, gül yapraklı gibi e, fiyat durumlarımız da bu şekilde. Normal lokumlarımız yüz lira. E, bu boy boy gidiyor. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, beş yüz gibi. Tabii bunun içerisindeki katkı maddelerinden fark ediyor. Ee, şey, lokumlarımız tamamen doğaldır. Doğal demekle yani şekerden yapma ke-, kesinlikle koruyucu ve glikoz yoktur. Bunlar bulunmamaktadır.